Çok salladılar. Uçu, tabii uçu, kaçık, albümlerim geri geldi rahmetli birader yirmi dedi ki abi ben sen ben uzaylıyım, uzaya uzay seviyorum, uzaya gidiyorum geliyorum dedikten sonra dedi bütün kasetleri geri geldi.
Salladılar mı?
Tabii artması gereken geri geldi yani.
Tam tersine artması gerekirken geri gömdü.
Hiçbir etkinliğe ben çağrılmadım yıllarca.
Allah Allah.
O yıldır bu yıldır beni hiçbir etkinliğe çağır. O dostlarım beni çok seviyordu. Allah Cenab-ı Hak bir yerlerde rızık ve kısmeti, kısmetini gönderdi. Geçindim gittim ama hakikaten mesleğimle ilgili bu kadar şarkılar yazmışım. Eminesin, mahallemsin, çünkü düğün yok yani.
Düğün yok.
Yıllar yılı devam ediyor.
Vay canına ya.
E, e şimdi ben bu kadar şarkılar, bu kadar şarkılar yazmışım. Hep ödüllük. Bir tane değil, on tane değil. Peki ya bu adam bir geceye çağrılmaz mı? Çağırmadılar. Boş ver diyorlar o uzaylı.
Bak bunu ilk defa duyuyorum ha. Vallahi bilmiyordum bak.
Abi boş ver o uzaylı.